Kardeşim Türkiye bayrağıyla geldik. Hadi ya. Başlatın. Invite attınız o kadar. Ya yeter tamam. Ben buna gireceğim. Selamünaleyküm. Allah! Allah!
Enemy down.
Abi kült oyun diye açtık. Çağrılmasaydı miydi? Woo! Let's go. Ayıktın mı? Oyunda böyle şeyler var değil mi? Doğru. Abi dur. Zıplarsan ölürsün bro. Sen ne yapıyorsun ya? Suçlu.